Hadise'yi korku sardı. Hadise her an tutuklanabilir. Hadise'nin Reza Zarrab'la olan ilişkisi mahkeme tutanaklarına yansıdı. Ünlü şarkıcı Hadise'nin adı Ebru Gündeş'in eski eşi Reza Zarrab'la aşk dedikodularına karışmıştı. Ebru Gündeş ile evli olduğu dönem Reza Zarrab'la yasak aşk yaşadığı iddia edilen Hadise, haberleri yalanlamış ve ünlü şarkıcının Mehmet Dinçerler'le evlenmesi üzerine konu kapatılmıştı. Ancak 30 Eylül'de Mehmet Dinçerler ile 5 aylık evliliklerini sonlandıran Hadise, Reza Zarrab ile tekrar gündeme geldi. Daha önce Hadise ile Reza Zarrab'ın yazışmalarını okuduğunu ve ikilinin kayalıklarda el ele fotoğrafı olduğunu söyleyen ve şu sıralar Hadise'ye fena halde kafayı takmış olan Seren Serengil, Zarrab ile Hadise'nin mesajlarını açıklayacağını duyurmuştu. Fakat ondan önce ikilinin mesajları mahkeme tutanaklarına yansıdı. Gündeş'le evliyken Hadise ile birlikte olduğu, ikilinin Amerika'da tatil yaptıkları iddiası yer almıştı. Bu iddiaları yalanlayan Hadise yayın yasağı çıkarıp dava açacağını belirtmişti. Dava dosyalarına giren yazışmalarda Reza Zarrab'ın "Beni de bitirdin kendini de" diye sitem ettiği Hadise, "Seninle yazıştıklarımdan asla pişman değilim. Kaan'ı rahatlatmak için yaptım. Zan altında kaldım. Mecburdum. Bana lütfen saldırma" dediği öğrenildi. Hadise'nin resim de varmış diyerek Reza Zarrab'ı uyardığı ve ikisini Amerika'da sahilde el ele yürürken gösteren fotoğraf karesinin de dava dosyasında olduğu iddia edildi. Hadise son olarak korumasıyla beraber görüntülenmişti. Birçok dedikodulara sebep olan korumayla görüntülenme, Hadise'nin doktora gittik açıklamasıyla şimdilik kapanmıştı. Hadise'nin doktora gitmek için mi korumayla gezdiği yoksa koruma ihtiyacı duyduğu için mi koruma yanında gezdiği daha sonra anlaşılacaktı.